Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin bayıldığı yumuşacık dokusuyla gönülleri fetheden nefis bir tiramisu yapacağım. Lezzeti gerçekten iddialı olan bu tarifi sizleri daha fazla bekletmeden başlıyorum. İlk olarak kekini hazırlayacağım. Bunun için 2 tane yumurtamı karıştırma kabıma koydum. Üzerine 1 çay bardağı şekerimi ilave ettim ve bunları çırpma telimle güzelce çırpıyorum. Dilerseniz siz mikserde kullanabilirsiniz. Bu şekilde köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımı ve 1 çay bardağı sütümü de ekliyorum ve tekrar çırpmaya devam edeceğim. Aşağıda açıklama kısmında kullanmış olduğum malzeme ve ölçüleri bulunmaktadır. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı unumu ekliyorum. Unumu elemiştim önceden. Üzerine tekrardan bir tane kabartma tozu, bir tane şekerli vanilimi ekliyorum ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. En son olarak da kakaomu koyacağım. Eklediğim 2 yemek kaşığı kakaoyu da koyduktan sonra karıştırmaya devam ediyorum ki pürüzsüz bir kıvam olsun. Kıvamı bu şekilde mükemmel oldu. Şimdi kek harcımı kenara alıyorum. Bu şekilde kullanmış olduğum bir tane tart kalıbımı aldım ve her yerini güzelce tereyağıyla yağlıyorum. Tart kalıbımı güzelce bol tereyağıyla yağlıyorum. İçerisine koymuş olacağım kek harcım pişecek ve kekimin çok güzel şekilde çıkmasını istiyorum. Bu şekilde çok güzel şekilde yağladım ve kesinlikle yapışma olmayacak. Şimdi hazırlamış olduğum kek harcımı üzerine döküyorum. Koymuş olduğum kek harcımı 1-2 tur bu şekilde sallıyorum ki her yerine eşit şekilde yayılsın. Kekimi önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında pişirdim ve soğuması için bekleyeceğim. Kekim soğurken şimdi kremasını hazırlıyorum. Tenceremin içerisine 2,5 su bardağı kadar sütümü koyuyorum ve 1 çay bardağı şekerimi de ekliyorum. Üzerine bir tane yumurta sarısını, 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı nişastamı ekleyerek orta ateşte devamlı karıştırarak pişiriyorum. Kremam koyulaşmaya başladı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve üzerine 2 yemek kaşığı dolusunca labne peynirimi ekliyorum. Eklediğim labne peynirini güzelce karıştırıyorum. Ardından mikserle güzelce pürüzsüz bir kıvam olana kadar çırpacağım.
Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Kremamı bu şekilde çırptım. Çok da güzel bir kıvamda oldu. Kekim de çok güzel şekilde soğumuş. Şimdi kekimi uygun olan bir servis tabağıma ters çeviriyorum ve çok güzel şekilde çıktı. Kekimi ıslatmak için ılık suya bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da granül kahve koydum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Kekimi bununla her yerini ıslayacağım. Bu şekilde kekim de enfes bir kahve aroması olacak. Çok da lezzetli ve çok da güzel oluyor. Her yerini bu şekilde ıslatıyorum. Islatmış olduğum kekimin üzerine hazırladığım kremadan koyuyorum. Kremayı spatula ile düzeltiyorum. Her yerine güzelce yayıyorum kekimin üzerinde. Sizler dilerseniz kremayı koyduktan sonra dolapta 3-4 saat dinlendirin. Kakaosunu en son olarak ekleyebilirsiniz. Ben hiç bekletmeden önce kakaosunu ekliyorum. Her yerine bolca kakao serpiştiriyorum. Kakaoyu önceden serpiştirmemin sebebi her yerine güzelce alabilsin ve tutabilsin diye. Hazırlamış olduğum tiramisu'mu dolapta en az 3-4 saat bekleteceğim. Dilerseniz siz bir gece de bekletebilirsiniz. Dinlendikçe daha çok güzel oluyor ve daha lezzetli oluyor. Tiramisu'mu dolaptan çıkarttım. Üzerine birkaç çilekle süslüyorum. Sizin de tiramisu için farklı dokunuşlarınız varsa mutlaka yazın. Tart kalıbında hazırlamış olduğum tiramisu hem görüntüsüyle hem lezzetiyle fark yaratıyor. Özellikle misafirler için harika bir sunum oluyor. Şimdi sizler için küçük bir dilim kesiyorum. Tarifim buraya kadar hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kahve kokusuyla, kremasıyla büyüleyen enfes bir tiramisu oldu. Çok da lezzetli gözüküyor. Bu tarif hem çok kolay hem de tam bir pastane lezzetinde oluyor. Deneyen herkes bu lezzete çok bayılıyor. Tiramisu hiç bu kadar şık olmamıştı. Tart kalıbında muhteşem bir tarif oldu. Yumuşacık kremasıyla tam bir lezzet şöleni. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.